Herkese merhaba. Ayaklarınızın altındaki toprağın bizi yutup yutmayacağını sık sık merak ederiz. Aslında dünya daha sinsidir. Bazı taşları elinize yanlışlıkla alırsanız zehirlenebilirsiniz. Bu liste dünyanın kayalarında kristalleşen ve tehlikeli derecede aldatıcı bir taş güzelliği dizisi sunan en zehirli ve potansiyel olarak ölümcül on minerali detaylandırmaktadır. Bu taşların sizi incitmek için kafanıza atılmasına gerek yok. Coloradoite. Coloradoite, magma damarlarından kaynaklanan ve yakın zamanda keşfedilen kristal bir mineraldir. Civanın bir diğer son derece zehirli ve nadir metal türü olan telluride ile birleşmesi sonucu meydana gelen bir bileşiktir. Bu nedenle insanlar için iki kat toksik bir tehdit oluşturuyor. Bu iki elementin kombinasyonu dikkatsizce kullanılması durumunda ciddi zehirlenme riski taşır. Isıtıldığında veya kimyasal olarak değiştirildiğinde bu garip mineralden ölümcül buhar ve toz açığa çıkar. Bu mineral telluride içeriği için çıkarılabilir. Tellür mineralleri altınla birleşebilir ve eskiden bilinmeyen bir elementtir. Avustralya'daki Kalgoorlie sokaklarında çukurları doldurmak için kullanılan tellürlerin altın içerdiği duyulunca birçok insan sokaklara akın etmiştir. Kalkantit. Baştan çıkarıcı mavi kalkantit kristalleri bakır, sülfür, diğer elementler ve sudan oluşur. Bu düzenleme vücuda gereken ancak fazla miktarı toksik olan bakırı biyolojik olarak son derece kullanışlı bir kristale dönüştürür. Başka bir deyişle bakır suda çözünür hale gelir ve herhangi bir bitki veya hayvan tarafından büyük miktarlarda tüketilebilir. Böyle bir durumda hayvan zayıf düşer ve vücut fonksiyonları zamanla durur. Kalkantit asla tuz içeriği için amatör bilim adamları tarafından test edilmemelidir. Aksi takdirde aşırı derecede ciddi bir bakır doz aşımı meydana gelebilir. Mavi mineral kristallerinin son derece serbest bırakılması bile göllerdeki tüm algleri öldürmüş ve büyük çevresel tehditler oluşturmuştur. Kalkantit'in inanılmaz güzelliği ve nadirliği nedeniyle jeoloji camiasında yapay kristaller yetiştirmeye ve bunları gerçek numuneler olarak satışa sunmaya adanmış bir girişim vardır. Hutchinsonit. Talyum kurşunun kötü ikizidir. Bu kalın yağlı metale atom kütlesi açısından benzer ancak daha da ölümcüldür. Talyum oldukça garip element kombinasyonlarından oluşan ve oldukça toksik bileşiklerde görülen nadir bir metaldir. Talyum maruziyetinin etkileri daha da tuhaftır. Saç dökülmesine, cilt teması yoluyla bulaşan ciddi hastalıklara ve birçok durumda ölüme sebep olur. Hutchinsonit, talyum, kurşun ve arseniğin tehlikeli ve dramatik bir karışımıdır. Üç zehirli metal bir araya gelerek çok büyük bir dikkatle kullanılması gereken ölümcül bir mineral kokteyli oluşturur. Hutchinsonit, Cambridge Üniversitesi'nden tanınmış bir mineralog olan John Hutchinson'un adını almıştır. Mineral Avrupa'nın dağlık bölgelerinde genellikle cevher yataklarında bulunur. Galen.
Galen kurşunun temel cevheridir ve neredeyse doğal olmayan mükemmel şekillere sahip parlak gümüş küpler oluşturur. Kurşun normalde son derece esnek olmasına rağmen galenin kükürt içeriği onu olağanüstü derecede kırılgan ve kimyasal işlemeye reaktif hale getirir. Galen ona maruz kalan işçiler ve amatör araştırmacılar üzerinde ağır bir etki yaratabilir. Numunelerle temas kurşun tozuna maruz kalmaya yol açabilir. Maden işçileri mineralle temas olasılığı ve üretim sırasında açığa çıkan ölümcül tozlar nedeniyle yüksek zehirlenme riskiyle karşı karşıyadır. Çıkarıldıktan sonra bu mineralden elde edilen kurşun içeriği çevre ve sağlık açısından tehdit oluşturmaktadır. Galen bir çekiçle vurulduğunda orijinal şeklinin çok sayıda küçük kopyasına parçalanır. Asbest, krizotil ve amfibolit. Asbest insan yapımı bir ürün değil, gezegendeki en korkunç minerallerden biridir. Diğer mineraller kimyaları gereği toksin görevi görürken ve kazara zehirlenen kurbanları hasta ederken asbest doğrudan insan akciğerine sabotaj yapar. Asbest dünyanın en bol bulunan sert elementleri olan silika, demir, sodyum ve oksijenden oluşan tamamen doğal bir mineral kategorisidir. Asbest birikintileri havayla taşınabilen ve insan akciğerine yerleşebilen binlerce küçük, lifli kristalden oluşan kümelerden oluşur. Kanserojen etkiler akciğer dokularının kalıcı tahrişi yoluyla ortaya çıkar ve yaralara yol açar. Asbest oluşumlarına herhangi bir silis kayası kümesi arasında rastlanabilir. Bu da keşif yaparken dikkatli olunmasını gerektirir. Garip bir şekilde doğal ayrışma dünya atmosferinde asbestin dağılımına yol açmaktadır. Sonuç olarak birçok insan akciğerlerinde bazı asbest lifleri taşır. Arsenopirit. Arsenopirit aptalları altın olduğuna inandırır. Sadece burada kalsa iyi. Taş ocağında bir yürüyüş sırasında rastlanan bu minerali elle tutmak ve daha sonra o elleri ağıza götürmek daha büyük bir aptallıktır. Arsenopirit, pirit ile aynı mineral türü olan arsenik demir sülfürdür. Ancak ağır bir arsenik ilavesiyle mineral ısıtılmaya veya herhangi bir şekilde değiştirilmeye çalışılırsa ölümcül derecede zehirli, aşındırıcı ve kanserojen buharlar açığa çıkarken güçlü bir sarımsak kokusu duyulacaktır. Sadece dokunmak bile dengesiz sülfürik arsenik tuzlarıyla temas etmenize sebep olur. İlginç bir şekilde arsenopirit numuneye çekiçle vurularak tanımlanabilir. Kıvılcımlar uçuşurken arseniğin güçlü sarımsak kokusu kısa süreliğine alınabilir. Torbernit. Torbernit cehennemden gelme bir mineraldir. Prizma şeklindeki yeşil kristaller granitik kayalarda ikinci tortular olarak oluşur ve uranyumdan meydana gelir. Fosfor, bakır, su ve uranyum arasındaki karmaşık bir reaksiyon sonucu oluşan bu çarpıcı kristaller birçok mineral koleksiyoncusunu bir numune almaya teşvik etmiştir. Cep boyutunda bir Çernobil uranyum bozunumu yeterli değilmiş gibi bu taşlardan akciğer kanserine neden olabilen ölümcül radon gazı salınır. Bu kristal sizin dostunuz değildir. Torbernit granitte oluşabilir. Bu nedenle taş tezgahınızda torbernit izleri olabilir. Parlak yeşil kristaller araştırmacılar tarafından uranyum yataklarının göstergesi olarak kullanılmıştır.
Stibnit. Stibnit antimon sülfittir ama dışarıdan gümüşe benzer. Bu nedenle bu dengesiz bileşeğin devasa parlayan metalik kristalleri bir zamanlar muhteşem yemek kaplarına dönüştürülmüştür. Ne yazık ki bu kapları kullanan kişiler stibnitin ölümcüllüğünün kurbanı olmuştur. Antimon içeren kristalleri stibnitin gıda zehirlenmesine neden olduğu bilinmeden önce çok sayıda insanın ölümüne neden olmuştur. Koleksiyonlarda bile zehirlenmeyi önlemek için stibnit numunelerine çok dikkat edilmelidir. Herhangi bir temastan sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Japonya'da Osaka yakınlarındaki madenlerde dünyanın en iyi stibnit kristalleri bulunur. Birçok stibnit örneği minyatür bir çan kulesi görünümündedir. Orpiment. Arsenikten daha kötü olan tek şey arsenik ve kükürtten yapılmış bir şey olabilir. Öldürücü ve kimyasal olarak reaktif orpiment kristalleri mineral oluşumlarında genellikle hidrotermal menfezlerin yakınında yüzeyin altında büyürler. Renkleri baştan çıkarıcıdır. Ancak kristalleri elinizde tutmak kanserojen, arsenik toza maruz kalmanıza sebep olabilir. Çinliler bu minerali geniş ölçüde korkunç amaçlarla kullanmıştır. Oklar düşmanı zehirle, zehirlemek için bu taşların ezilmiş numunelerine sürülürdü. Orpimentin arsenik içeriğinden dolayı güçlü bir sarımsak kokusu yaydığı ve ışığa maruz kaldığında tehlikeli bir toza dönüşebileceği bilinmektedir. Mineral koyu sarı boyanın ana bileşeni olarak kullanılmış ve muhtemelen onu kullanan sanatçıların çoğunu zehirlemiştir. Zincifre. Zincifre civa sülfür dünyanın üzerinde işlenebilecek en zehirli mineraldir. Kristalin adı ejderha kanı anlamına gelir ve civanın ana cevheridir. Volkanların ve kükürt birikintilerinin yakınında oluşan parlak kırmızı kristaller çok tehlikelidir. Isıtıldığında saf civa açığa çıkabilir. Titremeye, duyu kaybına ve ölüme neden olabilir. Orta Çağ'da ve bin yedi yüzlerin sonlarında zincifre oluşumlarını içeren İspanyol madenlerinde çalışmaya gönderilmek yaygın bir ölüm cezası olarak kabul edilirdi. Zincifre Çin tarihinde süslü tabaklar için yaygın olarak kullanıldı ve bazen zanaatkarların canı pahasına detaylı oymalar yaptırıldı. Daha da garibi bazı eski tıp pratisyenleri zincifrenin iyileştirici güçlere sahip olduğuna inanıyordu.